Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte harika bir ders işleyeceğiz. Evet, burada kimler varmış hemen bakalım. Evet, bakıyoruz. Nisa hoş geldin. İlkay Akbal hoş geldin. Pelin Deniz hoş geldin. Başka kimler varmış? Zeynure İşler. Evet, başladı arkadaşlar. Canlı yayındayız. Bugün harika geçecek. Niçin? Çünkü bugün canlı testiniz var. Canlı yayınımız var. Hemen şöyle bir bakalım programımıza. Bugün 30 Mayıs günlerden pazartesi ve saatler 18.00'ı gösterdi ve harika bir ders işleyeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız o halde hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, az önce de söylediğim gibi bugün canlı testimiz olacak ve ben burada birinciyi açıklayacağım. Harika bir test hazırladım size, harika sorular hazırladım. Ama ondan önce bir öğrenelim bakalım bugün neler yapacakmışız. İlk önce ampullerin bağlanma şekillerine bakacağız. Evet, ismimizi söyler misiniz? Tabii ki de söyleyeceğim. Bir yandan ders anlatıp bir yandan da sizlerle beraber bir nevi sohbet edeceğiz. Hiranur, hoş geldin tekrardan bakalım. Pelin Denizciğim sen de hoş geldin. Buse Baş. Evet arkadaşlar, seri bağlama ve paralel bağlamaya bakıyoruz şu anda. Bakalım bakalım neler varmış hemencecik. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle bir düzeneğimiz var. Bu düzeneğimiz ne? Seri bağlanmış bir düzenek. Burada ise ne var? Paralel bağlanmış bir düzenek var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Harika mı? Kesinlikle harika. Evet arkadaşlar, hemen ne yapalım? Hemencecik şöyle bir bakalım bakalım neler varmış. Şimdi ilk önce gördüğünüz gibi bir seri bağlama başlığımız var. Burada da düzeneklerimiz var sizin için. Ama ilk önce böyle kafanızda kodlamanız için size neler söyleyeceğim, nelere benzeteceğiz? Arkadaşlar derslerde bir konuyu iyi öğrenebilmek için muhakkak çevreyi gözlemlemeniz lazım. Niçin? Çünkü çevrenizde gözlemlediğiniz her şey derslerinizle bağlantılı. Bakın bakalım şimdi söyleyeceğim. Bir devre var, öyle değil mi? Bizim önceki senelerde de öğrendiğimiz bu elektrik devresi var. Bu elektrik devresini biz neye benzeteceğiz? Tabii ki de su tesisatına benzeteceğiz. Su tesisatındaki devreleri elektrik devresine benzeteceğiz. Peki su tesisatında pompa var değil mi? Ne yapıyorum ben? Pompayı hop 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 açıyorum, öyle değil mi? Açtığım zaman buradaki pompa elektrik devresindeki ne oluyor? Tabii ki de pil oluyor. Borular orada ne oluyor? İletken tel oluyor. Evet. Kıvrımlı boru ne oluyor? Bakın kıvrımlı boru demek suyun akışına karşı birazcık bir zorluk gösterecek, öyle değil mi? O işte bizim neyimiz oluyor? Ampul, yani direncimiz olmuş oluyor. Vana ise devredeki anahtarı temsil ediyor arkadaşlar. Anlaştık mı? Az önce söyledim, pompa neyi temsil ediyor? Evet, devredeki pili temsil ediyor. Vana ise, az önce yanlış söyledim kusura bakmayın. Vana ise devredeki anahtarı temsil ediyor. Evet bakalım.
Bu örnekleri biliyor muydunuz? Neler? Evet, soft videolar, evet, merhabalar. Adınızı okuyorum ama bir yandan da benle beraber derste olmanız gerekiyor arkadaşlar, öyle değil mi? Evet, şimdi bakalım, tamam, su tesisatına benzettik ama burada bir şey var. Ne var? Su tesisatında vana açıldığında su akmaya başlıyor. Şarıl şarıl, öyle değil mi? Ancak elektrik devresinde kablolardaki atomlar var ya, o kablolardaki atomlar titreşim hareketi yaparak diğer atomlara ne yapıyor? Aktarıyor. Yani kapalı elektrik devresinde yüklerin titreşim hareketiyle oluşan bir enerji aktarımı oluyor, tamam mı? Bu enerji aktarımına da biz ne diyeceğiz? Birkaç dakika sonra öğreneceğiz. Hemen şimdi bakalım seri bağlamaya. Bir elektrik devresinde ampullerin iletken telin aynı kolu üzerinde peş peşe bağlanması. Şimdi hemencecik size gösteriyorum. Şu bir iletken tel olsun, bu da iletken tel olsun, tamam mı? Şurada da kapaklarımız var. Bakın her şey örnek olabilir. Kapaklarımızda ne olsun arkadaşlar? Şuradaki atajımız da yine iletken bir tel olsun. Kapaklarımızda ampul olsun. Hemen devam ettiriyorum. Evet, evet. Güç kaynağımız hangisi olabilir? Buradaki güç kaynağımız da arkadaşlar şu olsun. <laughs> Çok değişik ve saçma bir örnek oldu ama gördüğünüz gibi işte bu kadar iletken tel ve ben bunları ne yaptım? Peş peşe bağladım. İşte bu devre seri bağlı bir devre olmuş oluyor. Anlaştık mı? Harikasınız. Evet, bakıyorum. Başka kim varmış? Evet, evet, evet. Özlem Özkan merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Harikasınız. Gerçekten çok heyecanlıyım şu anda. Evet arkadaşlar, biz buna ne demiştik? Seri bağlı devre diyoruz ya da seri bağlama diyoruz. Seri bağlı devre de diyebiliriz arkadaşlar. Seri bağlı devre. Gördüğünüz gibi neyimiz vardı? Devrenin güç kaynağı dediğimiz pil vardı. Onun dışında anahtar vardı. Ampul ve iletken tel vardı. Ve bunların sembolle gösteriliminde görmüş olduğunuz gibi yuvarlak içerisinde bir çarpı bize neyi gösteriyordu? Ampulü gösteriyordu. Şu görmüş olduğunuz gibi iki nokta arasındaki şu yapı bize neyi gösteriyordu arkadaşlar? Anahtarı ve biri uzun biri kısa çizdiğimiz, biri artı biri de eksi kutup olarak gösterebileceğimiz neydi? Tabii ki de pildi diyoruz. Bunu unutmuyoruz. Peki hemencecik bir hatırlatma yapacağım. Bakalım kim cevap verecek buna? Ben anahtarı kapatırsam ampul ışık verir mi, vermez mi? Kim cevap verecek? Hemen bakıyorum. Evet. Ben anahtarı kapatırsam ampul ışık verir mi, vermez mi? Bakıyoruz. Evet, adımı okur musunuz değil. Hemen soruya cevap bekliyorum. Evet. Bakalım, sordum bile soruyu. <laughs> Sordum bile soruyu. Evet arkadaşlar. Hüri Naz Çelik merhabalar. Bakıyorum hala cevap gelmedi. Evet. Kim dedi? Birgül Yıldırım, sana kocaman alkış. Tabii ki de ampul ışık verir. O yüzden arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Anahtarı kapatıyoruz ki ampul ışık versin diye. Açtığımız zaman ne olacaktır? Ampul ışık vermeyecektir diyoruz. Seri bağlı devrelerle ilgili bilmemiz gereken bazı püf noktaları var. Şimdi size bunu söyleyeceğim. Hazır mısınız? Bu püf noktalarından bir tanesi şu.
Ampul sayısını arttırırsan seri bağlı devrelerde ne olacaktır? Ampul parlaklığı azalacaktır. Hemen gösteriyorum. Burada iki tane pil var, iki tane pil var, öyle değil mi? Bir tane ampul var, iki tane ampul var. Evet, dolayısıyla en parlak olacak olan hangisi? Tabii ki de şu bir tane ampul. Diğerleri ne olacak? Daha az parlak olacak. Çünkü bunlar paylaştırıyor birbiriyle. Böyle düşünebilirsiniz, tamam mı? Harikasınız, harika gerçekten. Peki bir soru daha var. Çok güzel, böyle soru cevap şeklinde gidelim arkadaşlar. Eğer ki şu seri bağlı devrede şu soldaki ampul patladı, ne olacak? Bu sağdaki ampul yanar mı yanmaz mı? Evet, bakalım bu defa kim cevap verecek? Evet, Yusuf Ali, evet. Kim görüyorsam onu söylüyorum ilk olarak. Cevapları bekliyorum. Merhabalar, tekrar hoş geldiniz. Evet, ne demiştim ben size? Soldaki ampul patladı, sağdaki ampul yanmaya devam eder mi dedim. Sizce ne olur? Azalır ama eşit olur. Şimdi arkadaşlar, düşünün ki pilden bir akım çıkıyor değil mi? Çıkıyor, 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 çıkıyor. Pilin bir kutbundan çıkıp diğer kutbuna ulaşması gerekiyor. Ampulün, hani burada anahtar vardı ya, açılıp kapanma mantığı da bu. Kapandığı zaman geçiş izni veriyor. Açıldığı zaman geçiş izni vermiyor oradaki akıma. Şimdi arkadaşlar çıktı burada. Burada bir patlak var. Patlak varsa buraya geçebilir mi? Mümkün değil. O yüzden seri bağlı devrelerde ampullerden biri patlarsa diğeri de yanmayacaktır. Evet, bakıyorum, bakıyorum burada. Vermez yanmaz, harika. Karanlığın kızı Ahmet, Ahmet Kafa, harikasınız gerçekten, kocaman sizi alkışlamak istiyorum, harika. Evet, nereye geçtik? Tabii ki de seri bağlı devrede ampul sayısı artarsa ne olur? Az önce biz bunun zaten deneyini yapmıştık, öyle değil mi? Peki niçin olduğuna bakalım şimdi. Bir elektrik devresinde seri bağlı ampul sayısı artarsa direnç ne olacaktır? Artacaktır ve parlaklık da bu sebepten dolayı azalacaktır arkadaşlar. Direnç şöyle. Şimdi bu akım olsun, tamam mı? Direnç böyle yapıyor. Geçme, geçemezsin, hayır falan yapıyor değil mi? Böyle şeyler <laughs> yapıyor yani. Ne oluyor? Akım zorla geçmeye çalışıyor arkadaşlar. Direnç dediğimiz şey böyle bir şey. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane pil var, bir tane pil var. Bunlarda dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi de şu. Eğer ki bir değişken değiştiriliyorsa diğer her şeyin aynı kalması gerekiyor. Anlaştık mı? Bir tane pil var, bir tane pil var. Bir tane ampul var, üç tane ampul var. Vay, bu ampul niye bu kadar koyu? Çünkü üç kişinin rızkını yiyor baktığınız zaman, <laughs> öyle değil mi? Bunlar ne oluyor? Kendileri kendi aralarında bunu bölüştürüyor. O zaman ne olacaktır? Ampul sayısı arttığı zaman seri bağlı devrede ampul parlaklığı azalacaktır diyoruz. Bak burada ne olmuş? O kadar parlak yanmış ki gözü kamaşmış Tonguç'un diyoruz. <laughs> Evet, hemen devam ediyoruz.
Bir elektrik devresinde ampullerin iletken telin farklı kollarına bağlanması. Burada ne demek istiyor? Evet, burada hocamız ne demek istiyor? Şimdi hemen <laughs> yine size ben ne göstereceğim? Şunu şöyle göstereceğim. Şurada bir ne olsun? Ampulümüz. Bu neydi? Ampul. Artık kapak olarak görmüyorsunuz bunu. Aldık bunu. Harika. Bunu da böyle getirdim. Çok güzel. Bu da yine bu şekilde gençler. Ne oldu? Bu bir elektrik devresi değil mi? Şimdi bunun pil olduğunu da, burada pil olduğunu da düşünün. Burada ampuller iletken telin farklı kollarına bağlandı mı? Bağlandı. İşte biz buna ne diyoruz? Hemen böyle <laughs> siliyorum, buraları dağıttım, çok güzel. Buna biz paralel bağlı devre diyoruz. Evet, paralel bağlı devre diyoruz. Harika. Şimdi size bir soru geliyor. Hazır mısınız? Ben çok heyecanlıyım gerçekten. Paralel bağlı devrede bakın şurada arkadaşlar yan yana değil, farklı renkte kablolar çizdim ki farklı kollara ait olduğunu görün diye, tamam mı? Peki burada ben şunu patlattım. Patlattım, canım istedi patlattım. Sınava <laughs> hazırlanacaktım, canım sıkıldı patlattım. Diğer ampul ışık verir mi vermez mi? Evet, kim bunun cevabını vermek ister? Hemen bekliyorum, hemen bekliyorum cevapları. Yanmaz. Flüt notaları yanmaz mı dedin sen? Evet, kim diyor yanar diye? Elanur Yıldırım, harikasın gerçekten. Evet arkadaşlar. Akım nasıl biliyor musunuz? Aynı bizler gibi. Bizler çocukken, hatta şu anda bile nasılız? Bir yol buluruz her zaman. Mesela sınava hazırlanıyorsunuz, öyle değil mi? O sınava bir gün öncesinden çalışıyorsunuz, yine sınavdan yüksek alıyorsunuz. Bir yolunu buldunuz yani. İşte akım da böyle bir şey. Bu devredeki akım da böyle bir şey. Bu patladı mı? Hiç umrunda değil. Diyor ki ben diğer yoldan giderim. Dolayısıyla buradaki yanmaya devam edecektir arkadaşlar. Peki size ikinci soru geliyor. Evet, harika. Şurada ilk önce şunu da söyleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi genelde biz camilerde böyle çok güzel yazılar yazıyor ya arkadaşlar. Buradaki sistem de yine paralel bağlı devreyle ortaya çıkıyor. Anlaştık mı? Evet. Size ikinci soru geliyor. Hazır mısınız? Ben çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar. Ben eğer ki ne yapıyorum? Burada ampul sayısını arttırıyorum. Bakayım, evet. Ampul sayısını arttırdım. Buraya bir ampul daha ekledim. Ne olacaktır? Hatta şöyle çiziyorum ben. Birinci ampulüm, ikinci ampulüm, hop geldi üçüncü ampulüm. Evet. Ne oldu arkadaşlar burada? Biri bana söyleyebilir mi? Ampul parlaklığı nasıl olur? Evet, <laughs> gelsin, yolu açıktır. Evet. Evet Sena Kaya, harika. Peki söyleyeyim bakalım, buradaki ampul parlaklığı. Taha, bravo. İşte beklediğim cevap. Harikasınız gerçekten, bomba gibisiniz.
Arkadaşlar paralel bağlı devre çok böyle başına buyruk. Diyor ki bana sen bir tane daha ampul tak, bir tane daha tak, bir tane daha tak, hiç umurumda mı? Değil. Çünkü ben aynı şekilde yanmaya devam ederim. O zaman şöyle söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Paralel bağlı devrede ampul sayısı arttıkça ampul parlaklığı değişmez. Ama burada bir tane püf noktası var. Bu püf noktası ne? Arkadaşlar siz şimdi paralel bağlı devre başına buyruk hareket ediyor ama neyi azalıyor? Pili azalıyor. Dolayısıyla bu paralel bağlı devrede biz ampul sayısını arttırdığımız zaman aynı parlaklıkta yanmaya devam edecek ama pil süresi, Batuhan Erdoğan evet harikasın gerçekten. Pil süresi azalacaktır. Mükemmelsiniz ya. Şimdi geldik buraya. Elektrik akımı, hani az önce devreden geçer geçmez başına buyruk. Ben ona Speedy Gonzales diyorum gerçekten. Niçin? Şimdi kendi başına buyruk, çok hızlı hareket ediyor vesaire. Titreşimler önemli burada, tabii dikkat ediyoruz. Bir iletkenin herhangi bir noktasından birim zamanda geçen enerji miktarına biz ne diyoruz? Elektrik akımı diyoruz. Harika. Elektrik akımı diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Elektrik akımına baktığımız zaman bir akım şiddeti bir de gerilim var. Akım şiddeti dediğimiz olay ne? İletken var ya, bu iletkenlerin herhangi bir noktasından birim zamanda geçen yük miktarı bu akım şiddeti. İşte o Speedy Gonzales dediğimiz bu oluyor, akım şiddeti. Gerilim ise elektrik akımına neden olan enerji farkı, potansiyel fark da diyorlar buna. Anlaştık mı? Bu elektrik akımına neden olan enerji farkına ya da potansiyel farkına biz aynı zamanda gerilim diyoruz. Bunu da unutmayalım. Peki akımı biz neyle gösteriyoruz? Akımı biz I, sadece I ile gösteriyoruz. Peki akım neyle ölçülür? Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar amper metre ile ölçülür. Evet, amper metre ile ölçülür diyoruz. Peki birimi nedir? Birimini bilene bakalım bakalım, birimini bilene kocaman bir alkış. Kim varmış? Evet. Evet, bakıyorum kim varmış. Evet, gördüm. Gördüm, gördüm burada kim varmış. Batuhan Erdoğan, sen bugün var ya gerçekten bir Speedy Gonzales de sensin, harikasın kesinlikle. Evet, birimi amperdir diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada nereden soru gelir? Tabii ki de buradan soru gelir. Ampermetre devreye seri bağlanır arkadaşlar. Ampermetre devreye nasıl bağlanıyormuş? Seri bağlanıyormuş. Anlaştık mı? Harikasınız. Geldik şimdi gerilime. Zaten bunu söylemiştik. Peki gerilim neyle gösteriliyordu? V ile gösteriliyor. V ile gösteriliyor arkadaşlar. Ve ne ile ölçülüyor gerilim? Voltmetre. Şu görmüş olduğunuz voltmetre ile ölçülüyormuş. Öyle değil mi? Hep voltmetre deyince aklıma elektrik çarpması geliyor. Size de öyle bir şey oluyor mu bilmiyorum ama.
Birimi peki ne? Birimi tabii ki de burada volttur diyoruz arkadaşlar. Şimdi size ikinci püf noktası. Bakın şu esas asolistleri sona sakladım. Niçin? Çünkü ampermetre devreye seri bağlanırken ne oluyor? Voltmetre devreye paralel bağlanıyor. Ben size desem ki voltmetre devreye nasıl bağlanıyor? Siz ne diyeceksiniz? Tabii ki de paralel bağlanıyor diyeceksiniz arkadaşlar. Harikasınız gerçekten. Evet, hemen bir bakalım. Elektriksel direnç nedir? Buna bir bakalım. Şimdi iletken maddeler var, bir de yalıtkan maddeler var değil mi? Şimdi bu yalıtkan madde bizim için çok sıkıntılı bir durum. Niçin? Çünkü burada direnç inanılmaz fazla. İşte iletken ve yalıtkan maddelerin elektrik akımına karşı gösterdiği o zorluk var ya, buna biz elektriksel direnç diyoruz arkadaşlar. Harikasınız. Elektriksel direnç diyoruz. Neymiş? Hemen böyle ne oluyor? Elektrik akımı gidiyor. Diyor ki yoluma çıkma, ama burada bir dirençle karşılaşıyor. Evet, yolunda ilerlemeye çalışıyor ama dirençle karşılaşıyor. Evet arkadaşlar, geldik şimdi direncin birimi. Direncin birimi volt bölü, şuraya volt yazalım şöyle. Volt bölü amper ya da hemen ne diyoruz? Om. Hadi söyleyin benimle birlikte. Om, evet. <laughs> Sesleri duyar gibiyim arkadaşlar. Harikasınız. Eymen Çakır doğru. İlkay Akbal harikasın. Ömer Kayra Aslan. Evet, om diyoruz. Burada bakalım kim söyledi o vırı? Hemen bakacağım. Bir vır gördüm. Evet, vır diyenler çok haklılar ama ilk önce şuraya bir yazayım. Om yazıyorum buraya ve genelde böyle gösteriliyor. Arkadaşlar vır yazanlar için böyle kısa bir bilgi. Genellikle gösterdiğimiz bizim formüller şu şekilde oluyor. Vır şeklinde oluyor diyoruz arkadaşlar. Evet, hemen bakalım, burada çok güzel bir sorumuz varmış. Bu sorudan sonra ufak bir karşılaştırma yapacağız ve daha sonra hazırsanız canlı testimize geçeceğiz ama daha sonra. Şimdi bu soruya odaklanın. Yukarıda verilen elektrik devreleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyoruz arkadaşlar. Evet. Bakalım şimdi burada ne varmış? Gördüğünüz gibi bir seri bağlı devre var, öyle değil mi? Bu ikincisi nasıl bir devre? İkincisini siz söyleyin, üçüncüsünü ben söyleyeceğim. Üçüncü devre nasıl bir devre? Farklı kollarda olduğu için paralel bağlı bir devre. Şuraya S yazıyorum, buraya P yazıyorum. İkincisi nasıl arkadaşlar? Oo, ben ikincisini söyleyin diyene kadar siz cevapları yazmışsınız ya. Gerçekten mükemmelsiniz çocuklar siz. Harikasınız. Evet, bakıyorum Blok Ceylin, Blok Ceylin bravo. Ama ilk önce sorumuza odaklanalım arkadaşlar. Ben ne demiştim buna? Tabii ki de seri bağlı devre değil mi? Bunu yazan olmadı. Yukarıda verilen elektrik... Şimdi bakalım buna. Pilin enerjisi 1 numaralı devrede daha hızlı biter. Arkadaşlar seri bağlı devrelere baktığımız zaman daha böyle mülayim, daha böyle tasarruflu değil mi? Evet öyle. Buraya baktığımız zaman görüyoruz. Burada bir paralel bağlı devre var ve bu paralel bağlı devrenin başına buyruk, öyle değil mi? Tabii bunlara göre kıyaslıyoruz. Şimdi Daha hızlı biter, yanlış oluyor dolayısıyla. İkinci devredeki ampuller birbirine paralel bağlı. Paralel mi bağlı? Bakın şimdi bir devrenin seri mi paralel mi olduğunu nasıl öğreneceksiniz? Hemen. Evet, hocanız anlatıyor size. Ben buradan başladım. Arkadaşlar bu arada akımın artı kutbu, yani pilin güç kaynağının artı kutbundan eksi kutbuna doğru ilerlediğini söylüyoruz ve başladı. Ben kalemimi hiç kaldırmadan ilerletiyorsam, eksi kutbuna geliyorsam bu seridir. Eğer ki ben kalemimi ne oldu? Bunu getirdim ama buraya gelirken kalemimi kaldırmak zorunda kaldım, öyle değil mi? Bu şekilde çiziyorsak paraleldir diyoruz. İkinci devredeki ampuller birbirine paraleldir. Hayır, seridir. Kocaman da görüyoruz burada. Üçüncü devredeki ampuller birbirine seri bağlıdır. Hayır, paralel bağlıdır. Bu da gitti. Üçüncü devrenin direnci arkadaşlar çok daha küçüktür diyoruz. Evet, paralel bağlı devreler için biz ne diyoruz? Dirençleri oraya da kıyasladığımız zaman çok daha küçüktür diyoruz. Şimdi bu karşılaştırmayı yapıyoruz. Karşılaştırmadan sonra hazırsanız Tonguç Plus'taki ücretsiz canlı yayın, canlı testimiz olacak. O canlı testte siz onları çözerken ben de burada sizin için çözeceğim arkadaşlar. Ama tarif edeceğim size. Yeter ki böyle açık zinde olun. Bakalım şimdi seri bağlı devreler, tekrar ediyoruz. Her bir ampulün uçları arasındaki gerilimlerin toplamı pilin gerilimi eşittir. Şimdi bu bakıyoruz biraz daha böyle çok teorik bir bilgi oluyor, öyle değil mi? Yani şöyle söyleyeyim size, buradaki akımı ne yapıyor? O seri bağlı devrede ampuller paylaştırıyor. O şekilde düşünebiliriz aslında. Ampullerden biri devreden çıkarılır ya da arızalanırsa devre çalışmıyor. Hiçbir şekilde çalışmıyor. Biri söndüyse diğeri de mecbur o akım akışı gerçekleşmediği için arkadaşlar, elektrik akımı gidemediği için evet çalışmıyor. Baktık ampul sayısı arttıkça ampul parlaklığı elbette ki azalıyor. Şimdi paralel bağlı devreye baktığımız zaman her bir koldaki gerilimler eşit. Zaten paralel bağlı devrede nasıl bağlanıyordu arkadaşlar? Voltmetre bu şekilde bağlanıyordu. Paralel bağlanıyordu. Bunu da burada şey yapabilirsiniz, eşleştirebilirsiniz. Ampullerden biri arızalandı. Ben patlattım. Ne oldu? Devreden çıkardım. Ne oluyor? Devre çalışmaya devam eder. Diğer ampuller yanar arkadaşlar. Her zaman bir yolunu bulur. Ampul sayısı arttıkça ampul parlaklığı değişmiyor arkadaşlar. Evet, hazırsanız hemen canlı testimize geçeceğiz. Evet, ne yapıyorsunuz? İlk önce www. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? tonguçakademi.com'a giriş yaptınız. Yaptıktan sonra sınıfınızı seçtiniz. Seçtikten sonra da ne yaptınız? Fen bilimleri dersini işaretlediniz. Harikasınız gerçekten. Bu konu hangi konuydu? Elektrik devreleri konusu, öyle değil mi? Hemen tıklıyorsunuz. Harika. Tıkladıktan sonra hemen bak orada ne var? Canlı test var, gördünüz mü? Canlı teste başla diyorsunuz.
Başla dedikten sonra evet, teste başla diyorsunuz. Burada soruları okuyup cevapları işaretliyorsunuz ve işaretledikten sonra testi bitir diyorsunuz. Harikasınız. Evet, şimdi ne yapalım? Kendi stüdyomuza dönelim mi? Bence dönmeliyiz, gerçekten mükemmel. <laughs> Şimdi arkadaşlar siz orada o testleri çözene kadar ben de bu testleri çözeceğim. Bakalım hangimiz daha hızlıyız? Benle yarışa var mısınız? <laughs> Şimdi bakıyoruz burada ne varmış? Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Özdeş devre elemanlarıyla hazırlanan devreler varmış burada. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir devremiz var. Yine ampullerimiz var. Evet, pillerimiz var. Birinci devre ve ikinci devre hemen görüyorsunuz. A ampulü patlarsa, bakın şurada bir paralellik var, öyle değil mi? A ampulü gitti. Gittikten sonra ne olacak? Akım böyle bakacak. Hı? Yok. O zaman nereye gelecek akım? Burada. Hop, buradan devam edecek. Ve ne olacak arkadaşlar? C ve D ampulleri yanmaya devam edecek. Yani burada hangisi sönecek yalnızca? B ampulü sönecek. Bu doğru oluyor. E ampulü patlarsa F ampulü söner diyor. Baktığımız zaman hop hop geldik. Hiç kalemimi kaldırmadan çizdim. O zaman arkadaşlar bu seri bağlı devre mi? Elbette ki seri bağlı devre. Dolayısıyla bir tanesi patlarsa diğeri de sönecektir, patlayacaktır diyor. Doğru. E ve F ampullerinin parlaklıkları eşittir diyor. Arkadaşlar evet, E ve F ampullerinin parlaklıkları eşittir diyoruz ve cevabımız Adana. Vay, doğru cevap verenler var burada, sizi kocaman alkışlıyorum. Hemen ikinci sorumuza geçtik arkadaşlar. Buna göre yukarıda verilen elektrik devresinin özellikleri aşağıdakilerden hangisinde yanlış verilmiştir? Dikkat ediyoruz buraya yine. Özdeş ABCD ampulleriyle kurulan elektrik devresi şu anda şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi C ampulü çıkarılırsa C'yi çıkardım. Yalnızca B ampulü söner, öyle değil mi? Bakalım şimdi ben burada <coughs> affedersiniz artıdan başladım, çiziyorum. Geldi geldi. Hop, C ampulünde tık yok. Hemen geldi buradan ne olacak? Devam edecek. B zavallım ne olacak? C ile yan yana kaldığından dolayı tabii ki de sönecektir. Doğru. D ampulü çıkarılırsa ampuller ışık vermeye, diğer ampuller ışık vermeye devam eder. D ampulünü çıkardım. Burayı iptal ettim arkadaşlar. Geldi hop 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 hop. Hiçbir şey olmamış gibi ne oldu? Kendi yoluna A, B, C şeklinde devam etti. Doğru. A ampulü çıkarılırsa diğer ampuller ışık vermeye devam eder. Şimdi A ampulü nerede? Kocaman, bakın burada, öyle değil mi? Diyor ki A ampulü, buranın patronu benim. Niçin? İlk önce elektrik akımı kimden geçecek diyor? Benden. Ben yokum kardeşim. Ben yoksam ne oldu? Elektrik akımları hop kaldı burada böyle şaşkın şaşkın. Ne oldu? Bu tarafa geçebildi mi? Geçemedi. O yüzden arkadaşlar C yanlış olacak. Çünkü A ampulü çıkarılırsa diğer ampullerde ışık vermeyecektir.
B ve C ampulleri çıkarılırsa baktığımız zaman diğer ampuller ışık vermeye devam eder mi? Elbette ki ne olacaktır? Devam edecektir diyoruz. Evet, cevabı C diyenler harikasınız. Arkadaşlar bakacağım şu anda kimler birinci oldu burada. Şimdi bakalım yukarıda verilen özelliklerden kaç tanesi yanlıştır? Seri ve paralel bağlı ampullerden oluşan devrelerin özellikleri verilmiştir arkadaşlar. Seri bağlı devrelerde ampul sayısı arttıkça ampul parlaklığı değişmez. Hoba, biz böyle bir şey söyledik mi? Hayır, söylemedik. Niçin? Çünkü seri bağlı devrelerde ampul sayısı arttıkça ampul parlaklığı azalır, değişmez değil. Hop, birinci çinkoyu bulduk. Geldik şimdi ikincisine. Paralel bağlı devrelerde ampul sayısı arttıkça ampul parlaklığı azalır. Buranın asisi kimdi? Paralel bağlı devre. Diyor ki umurumda değil, ben değişmem diyor. Ben değişmem arkadaş diyor. Ne olacaktır? Paralel bağlı devrelerde ampul sayısı arttıkça ampul parlaklığı değişmez arkadaşlar. Seri bağlı devrelerde ampullerden biri patlar ya da arızalanırsa devre çalışmaz. Doğru mu? Elbette ki doğru arkadaşlar. Az önce bunun örneklerine baktık. Paralel bağlı devrelerde ampullerden biri patlar ya da arızalanırsa devre çalışmaya devam eder. Evet, ne demiştik? O kendi başına buyruk, kendi başına hareket eder. Evet, bakalım şimdi kimler birinci oldu? Çok merak ediyorum. Evet, Tonguç Plus ücretsiz canlı testimizde kimler birinci olmuş hemen bir bakalım. Hemen ben ne yapıyorum? tonguçakademi.com'a gireceğim şimdi. Evet, göreceğim sizi arkadaşlar. İlk önce tabii testi benim yapmam gerekiyor. Böyle gelişi güzel işaretliyorum. Evet, gelişi güzel işaretledim. Ben sonuncu olayım, hiç önemli değil zaten. Testi bitir dedik. Değerlendir diyoruz. Evet, bekliyoruz. Heyecanlı bekleyiş. Kim var mı? Oo, Ordu'dan bize katılan Şevval birinci olmuş. Başka kim var? Biraz şimdi ekranı büyüteceğim ben, daha iyi göreceğim. Evet, Gül Kılınç var. Harika. Büşra Akyüz, Betül Kandemir. Bunların hepsi 3'te 0 yapmış. Betül Eskişehir'den katılmış. Harika. Baran Bodur, Zeynep Ertaş, Melek Günay, Mehmet Doruk, Demir Demir Mersin'den katılmış. Bunun dışında bakıyoruz arkadaşlar. Oğuzkan, Özkan Ankara'dan. Bunlar 3'te 0 yapmışlar. Kocaman alkış. Gerçekten alkışlıyorum. Evet, şimdi kendi stüdyomuza dönelim. Şimdi arkadaşlar bugün dersi bomba bomba işledik mi? İşledik. Sıra nerede? Sıra tabii ki de sizin ödevlerinizde. İlk önce arkadaşlar ne yapıyorsunuz? 0'dan 7'ye sayısal sayfa 182, 187 yapıyorsunuz. Daha sonra taktikli sayısal test F27, F30 yapıyorsunuz. Bitti mi? Hayır. Şimdi pekiştirme ihtiyacımız var. Pekiştirmeye ihtiyacımız varsa da o zaman ne yapıyoruz? Ertesi gün Dinamo'dan test F79, F84 ve zoru tüm derslerden F46, F50'yi çözüyoruz. Evet arkadaşlar, harikaydınız gerçekten. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi sorulara <laughs> devam ediyoruz diyormuşum. Hayır arkadaşlar, bitti. Sizi ödüllü sorunuzla baş başa bırakıyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.